Sevgili arkadaşlar merhabalar. Size bir söz vermiştim. Çok beğendiniz kardeşimi de, hırkayı da. Bu hırkanın ilmeklerini söyleyecektim. Öncelikle biz neyle örmüştük arkadaşlar? Ben bu ürünü Alize Midi ile örmüştüm. Ve 6 numara şişle örmüştüm. Arkadaşlar ben sayıları vereceğim ama hepimizin eli birbirinden ayrıdır. İlla ki bu sayılarda tutturacağım, yapacağım diye uğraşmayın. Ama normal bir 40-42 bedene çok rahatlıkla da olacaktır. Şimdi arkadaşlar yakadan başladım ben bu ürünü. İlk olarak kaç ilmekti? 92 ilmekle başladım. Aynı şöyle yaklaştıralım. Bakın 92 ilmekle başladım. Yaklaşık bir 5 santim, bunların notunu da almıştım. Evet, 5 santim kadar lastiğimi ördüm. Ördükten sonra geldim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada 8 tane haroşa yaptım. Bir tane düz örgü ördüm. Ama bu düz örgüyü arkadaşlar örgünün yüz tarafında boşaldım. Arka tarafında normal ördüm. Bakın düz örgünün düz olan kısmında boşaldım. Arka tarafında ördüm. O nedenle şöyle bir görüntü çıktı. Sonra geldim 8 ilmekten sonra bu bir ilmeği bıraktım. Onun arkasından 4 ilmek haroşa aldım. Şöyle bakın burada 4 ilmek haroşam var. Sonra benim burada artırma yerlerim var. Orayı belirlemek için önce 2 ters ördüm. Bakın örgünün yüz tarafındaki haroşada önce 2 ters, sonra 4 düz, sonra tekrar 2 ters. Ne yaptım? 4 düzleri de isterseniz 4 düzü böyle bırakabilirsiniz. Ben her iki sırada bir saç örgüsü şeklinde birbiri üzerinden atlattım. Geldim arkadaşlar, bakın şurada benim kol artırmalarım var. Oraya da ne verdim? Yine 8 ilmek haroşa verdim. 8 ilmek haroşadan sonra tekrar geldim. 2 ters, 4 düz, 2 ters. Geldim arkaya arkadaşlar. Arkada toplamda benim 18 haroşam var. Bakın burada 18 haroşam var. Sonra tekrar geldim. 2 ters, 4 düz, 2 ters. Tekrar burada 8. Şöyle olacak. Şöyle dön ablacığım azıcık. Azıcık eğilebilir misin? Burada tekrar 8 haroşayı ördüm. Kol. Tekrar 4 düz, 4 ters. Özür diliyorum. 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 haroşa, 1 düz, 8 haroşayla tamamladım. Arkadaşlar şimdi buradan şu koltuğa kadar kalkabilirsin ablacığım. Buradan bakın bu koltuğa kadar toplamda şöyle 30.